Herkese merhaba çocuklar. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Ben de iyiyim. Elimde gördüğünüz geometrik şekiller var. Ee, bu geometrik şekillerin adı bu üçgen, bu kare, bu daire, bu dikdörtgen, bu beşgen, bu da altıgen. Evet çocuklar, bu geometrik şekilleri çevremizde nerelerde görürüz? Evet. Üçgenden başlayalım. Üçgen, üç noktayı birleştiren geometrik şekle denir. Üç tane köşesi vardır. Kare, bütün kenarların uzunluğu birbirine eşittir. Dört tane köşesi vardır. Daire, içi dolu olana daire diyoruz. Dikdörtgen, karşılıklı kenarları birbirine eşittir ve dört köşesi vardır. Beşgen, beşgenin de bütün kenarları birbirine eşittir ve beş köşesi vardır. Altıgen, altı köşesi vardır ve bütün kenarları birbirine eşittir. Evet çocuklar, hadi hep beraber oyunumuza geçelim. Evet çocuklar, öncelikle bu oyun iki kişilik oynanıyor. Sırayla bu küpü atıyorsunuz. Hangi şekil gelirse yerden o şekli alıp karşıya yapıştırıyorsunuz. Geri dönüp ilk kim benim elime dokunursa o oyunu kazanıyor. Bu şekilde oynanıyor. Evet çocuklar, etkinliğimizde hangi geometrik şekilleri gördük? E, bu oyunu başka nasıl oynamak isterdiniz? Oynadığınız oyunu beğendiniz mi? Sınıfımızda hangi geometrik şekiller var? Günlük hayatımızda hangi geometrik şekilleri görüyoruz? Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.